İşte oradaki açlığı, kıtlığı göstermek için. Biz de bavulumuza ekmek koyduk, bisküvi koyduk. Hani hem kendimiz için hem de düşündük ki böyle biraz fazla bisküvi koyalım, oradaki çocuklara dağıtırız diye. Ben tabii oradaki o sefaleti, o açlığı, o çocukların o çaresizliğini görünce her şeyi tabii dağıtmaya başladım. En sonda bir kepek ekmeği poşeti kaldı bende. Yani işte yirmi dilim kepek ekmeğinin olduğu. Bir tek o kalmış artık. Gitmeme de bir iki gün var. Her şeyi tüketmişiz. Dedim ki e, Halil'e, kameramanıma, Halil dedim şunları dağıtalım çocuklar. Yani kepek ekmeği ama hani şimdi yani niyeyse kepek ekmeği koymuşum. Kendim için herhalde onu koydum. Dayanamadım, onları da dağıtmak istedim. Halil gel şunları da dağıtalım. O kepek ekmeğinin poşetini açıp çıkartmamla elime saldırdı çocuklar. O elimdeki o kepek ekmeğini al, böyle tırnakladılar elimden almak için. Böyle kala kaldım. Mesela o anı da hiç unutamam. Yani hissini hala kaybetmediğim anlardan bir